Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Bugün 1 Mayıs işçinin ve emekçinin bayramıdır. Yani bizim bayramımız. Biz 1 Mayıs'ı isterdik ki Taksim'de sokaklarda kutlamak isterdik. Ama bize çıkartılan yasalarda hep işçiye, işçiye, işçiye. Geri kalan sermaye sadece patronlara veriliyor. İşçiye veriliyor. Virüsle karşı karşıya çalışmak için başka bir şey yok. 1 Mayıs'ta dışarılarda olmak yerine iş yerlerinde kapalı alanlarla virüslerle savaşıyoruz. Bunun için 1 Mayıs hakkımızdır, engellenemez. Bu zamana kadar bu virüs sadece ve sadece işçiyi etkiledi. Bir avuç sermayeyi daha çok zenginleştirerek alınan kararlar, alınan yasalar 29 kod ile milyonlarca işçi işinden oldu. Tazminat, işsizlik, ihbar hiçbirini alamadan, tek bir hak bile verilmeden 29 kodla işlerinden oldular. Ağzımıza bir parmak bal çaldılar. Ne dediler? İşten çıkartmak yasaktır dediler. Ama ne oldu? Bir kod daha çıkartıp bırakın işten çıkartılmayı, hakkımız dahi verilmedi. Biz kesinlikle böyle bir düzen istemiyoruz. Biz her zaman bu düzene karşı çıkacağız. Kesinlikle işçinin, emekçinin, gençlerimizin, kadınlarımızın emeklerini hiçbir zaman ezdirmeyeceğiz. Bizler 1 Mayıs için buradayız. 1 Mayıs bizim için en büyük, en büyük bayramımızdır. 1890 yılında başlatılarak bugüne dek sürdürülen emekçinin, işçinin bayramıdır. Biz her zaman bu mücadeleye devam edeceğiz. Öyle veya böyle düzen değişene kadar. Bu düzeni bizler, işçiler, emekçiler, kadınlarımız, işçilerimiz değiştirecek. Şu an çıkan yasada bizim işsizlik fonumuz sadece patronlara sunuluyor. Biz işsizlik fonumuzdan bizlere verilmesini istiyoruz. Yeni bir yasa çıkarttılar, işsiz, yani ücretsiz izin. 39 liraya, günlük 39 liraya aileler aç bırakılıyor. Biz sadaka istemiyoruz bu devletten. Bizim istediğimiz işsizlik fonundaki